İbadet ve taattaki meşakkat ile Rahmani bir yol açar, muhalefet ettirir. Dolayısıyla insanlık sıfatının vazifesi ortaya çıkmış olur. Şu halde nefise kızmak yerine Rabbimin hükmü olarak boyun eğmek evladır. Keşke nefsim olmasaydı, rivayette var. Bu suale cevap, keşke nefsim olmasaydı, keşke nefsim yaratılmasaydı suali insanlık için mümkün değildir. Varlıklar nefisli nefissiz olarak ikiye ayrılır. Melekler nefissiz, hayvanat, insan, cinler nefisli. Meleklerde nefis olmadığı için mücahede ve riyazet olmaz. İbadet ve taatta meşakkat olmaz. Yeme içme giyinme kavgası olmaz. Mal mülk sevdası olmaz. Dolayısıyla makamları sabittir. Terakkiyat yoktur. Teenni hiç yoktur. Çünkü nefsi yoktur ki kötülüğü emretsin, şerre götürsün. Şu halde biz melek değiliz. Keşke nefsim olmasaydı, melek olarak yaratılsaydım demek gibi olur. Madem insan yaratıldık, bu sözü söylemek abes olur. Bütün hayvanat, cinler, insanlar nefis ile muttasıf olarak şeriat-ı Muhammediye'nin hükmüyle dizginlenmeye, şeriat-ı ilahiyenin Kur'an-ı Azimüşşan'ın fermanı ile terakki ettirilmeye, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın muhabbeti sünneti seniyesi ile terbiyet edilmeye muhtaçtır ki işte biz bunun için şu anda yeryüzünde varız. Rivayette var. Dervişin birisi ibret sohbetidir. Ne yaptı yaptı, senelerce yiyeceğini vermedi, nefsi öyle arzuladı, o sevdiği yemeği önüne koydu, nefis köpek gibi, sözüm ruhaniyetten, meclisten dışarıya, kedi gibi dışarıya çıktı, koydu kaçtı, dedi elhamdülillah kurtuldum. Nefisle cihat ile, mücadele ile Allah katında makbuliyet kazanmış, semavat alemine inip çıkan bir mübarek kimse idi. Semavata çıktı, hiçbir melek kendisine ikram etmedi. Hiçbir melek kendisine selam vermedi. Meleklere dedi, ne oldu size? Ben aynı zat değil miyim? Nerede ikramınız, iltifatınız? Dediler, hayır sen aynı zat değilsin.
Sen nefsini çıkarıp attın. O hükmü Rabbaniye idi. Sen onunla mücahede ettiğin için biz seni seviyorduk. Sen ona galebe çaldığın için biz seni seviyorduk. Şimdi Allah düşmanını dost eder gibi dışarı bıraktın. Döndü nefsini su içer gibi, ilaç yutar gibi yuttuğu rivayet edilir. Bu temsili bir misaldir. Hakikatte olmuş değildir. Çünkü yaratılış muktezası nefis vücuttan çıkmaz. Gözüm çıkmaz, dilim çıkmaz, kulağım çıkmaz. Nefis vücuttan çıkmaz. Yine Arif-i Billah'ın İhya-i Ulumudd'de mevcut olan bir misaliyle bu nefis olmasaydı diye misal getirmek istiyorum. Çok şerli, şedid, ceberut bir hanımı vardı. Hep efendisinin zıttına hareket eder, onu çileden çıkarırdı. Bu mübarek sabredip cihat ettiği için semavat alemine hakikaten çıkıp görüp manen, belki ceseden çıkamaz, manen, ruhen çıkabilecek bir kemalata ulaştı. Hanımı öldü. Yine semavat aleminin ruhani olarak yükseldi. Meleklerin iltifatının azaldığını, ikramının noksanlaştığına şahit oldu. Dedi ne var? Biz seni nefsinle, dolayısıyla hanımına muhalefet ederek şeriattan çıkmadığın için seviyorduk. Şimdi sen hanımın vefat edince bu cihattan mahrum oldun. Bizim sana ikramımız kalmadı. Birkaç gün vefat etmiş olmasına rağmen dönüşünde aman beni evlendirin, aman beni evlendirin buyurdu. Bu mesele şeriatın bir hükmüdür. Evlilik çetin bir meseledir. Ruhen, kalben huyları birbirine tutmayan iki insanın bir arada geçinmesinin hukukudur. Erkekse kadınını terbiyetle mükelleftir. Muhalefet edip boşanmak Müslümanın güzel ahlakı değildir. Şu halde İhya-i Ulumuddin'in ibaresine göre bekarın fazileti evliliğe göre 70 derece noksandır. İmam-ı Gazali Hazretleri İhya-i Ulumuddin'de beyan buyuruyor ki evlinin bir rekat namazı bekarın 70 rekat namazından eftaldir. Neden? Çünkü nefsin hükmü vardır. Şu halde nefisi Teknik bilgisi yerine icraatına dönmek istiyorum ama birkaç kelime ile de teknik bilgiyi arz etmeye çalışacağım. Nefis, Allahu Teala'nın insan vücuduna yerleştirdiği ruhun aksine her isteği onun zararına olan insanın üreme, dünya çalışmasını sağlayan bir kuvvettir. Dinimiz nefsin yaratılmasından maksadın insanların çoğalmasına, dünya için çalışmasına, muhtaç olduğu şeyleri temin etmesine, gazap ve şehvet kuvvetini şeriata göre ayarlayıp terbiyet etmesine muhtaç olduğunu beyan buyurmuşlardır. Muhteremler, nefis bir varlık olmasına rağmen tezkiyet ile sıfatları değişir. Başıboş, terbiyet edilmemiş veyahut şeriatın ilimlerinin hakikatini kavrayamamış veyahut nefsin kötü sıfatlarıyla hakkıyla cihat etmemiş insanlar için nefsin makamı emmare makamıdır. Avarelik, başıboşluk, derbederlik, serkeşlik. Bununla ne yapsa gazap olarak intikamını alamaz. Şehvet olarak ne yapsa doymaz. İran hükümdarı Kisra Hüsrev'in 3000 kişilik bakire sarayında kız cemaati vardı şehvetini tatmin için. 900 deveyle nakledilecek sarayının halıları, çadırları, kilimleri vardı. Kitapların beyanına göre bir insana 100 kadın verseler, bir şehrin çarşısına götürüp otursalar, kadınlar önünden geçtiğini gördükçe 100 kadına razı olmayıp nefsi günaha iştahlanır, meyleder. Şu halde şehvetini tatmin etmek mümkün değildir. Kandırmak mümkün değildir. <clears throat> Gazabını da tatmin etmek mümkün değildir. Lanetli Stalin, Lenin, komünizm rejimi altında 50 milyon insanı katletmiş, Hitler İkinci Cihan Harbi'ne sebep olmakla 20 milyon Alman, 10 milyona yakın Rusların muharebesiyle 30 milyon insanın ölümüne sebep olmuştur.
Gazabın nihayeti yok, şehvetin doyumu yok. İşte Allahu Teala emmarelik olan bu sıfatı terbiyet ile levvameye, mutmaineye çıkarmayı insanlara mükellef kılmıştır. Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri Kur'an-ı Mucizül Beyan'da ayeti celilenin deliliyle Bismillahirrahmanirrahim İnnen nefse leemmâretun bis-sû'i. Gerçekten nefis devamlı kötülüğü emreder buyurmuştur. Sure-i Yusuf 53. ayeti celile. Muhteremler, Nefs-i Emmare'nin Miftahil Kulub ismindeki eserde